Ellerinizde sürekli bir karıncalanma, iğne batması hissi mi var? Ya da sabah yataktan kalktığınızda bacaklarınızda o tuhaf güçsüzlük ve tutukluk? Sanki eskisi gibi dinç değilsiniz, her adımınızda bir yorgunluk hissi mi ağır basıyor? Belki de aynaya baktığınızda cildinizdeki o cansız ifade, eklemlerinizdeki ağrılar ve hareket kısıtlılığı sizi üzüyor, endişelendiriyor. Merdiven çıkarken, çarşıda yürürken ya da torunlarınızla oynarken eskisi gibi enerjik hissetmemek insanı gerçekten yorabiliyor, değil mi? Tüm bu hisler bedeninizin size sessizce bir şeyler anlatmaya çalıştığının bir işareti olabilir. Peki size bu rahatsız edici belirtilerin aslında vücudunuzun temel bir yapı taşının eksikliğinden kaynaklandığını söylesem ne dersiniz? İşte o eksik olan şey vücudumuzun adeta çimentosu, yani kolajen. Vücudumuzdaki kolajen seviyesi yaş ilerledikçe doğal olarak azalır ve bu da eklemlerimizden cildimize, kaslarımızdan tendonlarımıza kadar pek çok yerde etkisini gösterir. Ama endişelenmeyin, çaresiz değilsiniz. Bugün size mutfağınızdaki sıradan sebzelerle bu süreci nasıl yavaşlatabileceğinizi, hatta tersine çevirebileceğinizi anlatacağım. Bu videoda sadece lezzetli olmakla kalmayıp aynı zamanda vücudunuzun kolajen üretimini doğal yollarla destekleyerek el ve bacaklarınızdaki o rahatsız edici hislere, eklem ağrılarına ve genel yorgunluğa veda etmenize yardımcı olacak tam sekiz mucizevi sebzeyi derinlemesine inceleyeceğiz. Bu sebzeler size tekrar o eski canlılığı ve enerjiyi kazandırmanın anahtarı olabilir. Sakın ayrılmayın çünkü videonun sonundaki sürpriz bilgi sizi gerçekten şaşırtacak ve sağlığınıza bakış açınızı değiştirecek. Hazırsanız gelin bu doğal kolajen deposu sebzeleri keşfetmeye başlayalım. Öyleyse hemen ilk sebzemizle, mutfaklarımızın vazgeçilmezi olan kırmızı biberle başlayalım. Çoğumuz kırmızı biberi sadece yemeklerimize lezzet katan, salatalarımıza renk veren bir sebze olarak biliriz, değil mi? Ama aslında kırmızı biber, kolajen üretimini destekleme konusunda tam bir kahraman. Neden mi? Çünkü inanılmaz derecede yüksek miktarda C vitamini içeriyor. Bir orta boy kırmızı biberde günlük C vitamini ihtiyacınızın çok büyük bir kısmını bulabilirsiniz. Peki C vitamini kolajenle nasıl bir bağ kuruyor?
Şöyle düşünün. Kolajen, vücudumuzda iplikçikler halinde üretilen bir protein türü. Bu iplikçiklerin sağlam ve güçlü bir şekilde birbirine bağlanması, yani düzgün bir şekilde sentezlenmesi için C vitamini olmazsa olmaz bir kofaktördür. C vitamini olmadan vücut kolajen üretemez ya da ürettiği kolajen zayıf ve işlevsiz olur. İşte bu yüzden ellerinizdeki karıncalanma, bacaklarınızdaki güçsüzlük gibi şikayetler yaşıyorsanız, yeterli C vitamini alımınızdan emin olmanız çok önemli. Kırmızı biberi ister çiğ olarak salatalarınıza doğrayın, ister sabah kahvaltınızda omletinize katın, isterseniz de fırında hafifçe közleyip zeytinyağı ve sarımsakla nefis bir garnitür yapın. Her haliyle vücudunuza şifa katacaktır. Şimdi gelelim ikinci kolajen dostu sebzemize, ıspanak. Yeşil yapraklı sebzelerin kraliçesi ıspanak sadece çocukluğumuzda güçlü olursun diye yedirilen bir sebze değil, aynı zamanda kolajeninizi koruyan gerçek bir kalkan. Ispanak da tıpkı kırmızı biber gibi iyi bir C vitamini kaynağıdır. Ancak asıl farkı içerdiği güçlü antioksidanlarda yatıyor. Özellikle lutein ve zeaksantin gibi karotenoidler açısından zengin olan ıspanak vücudumuzdaki serbest radikallerle savaşır. Serbest radikaller ne mi yapıyor? Kolajen liflerine zarar vererek onların yıkımını hızlandırıyorlar. Düşünsenize, bir binanın temelindeki demirlerin paslanması gibi serbest radikaller de kolajeninizi paslandırıyor ve zayıflatıyor. Ispanak bu paslanmayı önleyerek mevcut kolajeninizin ömrünü uzatır ve yeni kolajen üretimini destekler. Ispanağı yemeklerinizde, çorbalarınızda, hatta sabah yaptığınız smoothie'lere bir avuç ekleyerek tüketebilirsiniz. Türk mutfağında ıspanaklı börekler, ıspanaklı yemekler, ıspanaklı gözlemeler zaten çok seviliyor. Bu lezzetli tariflerle kolajeninize büyük bir iyilik yapabilirsiniz. Ve üçüncü mucizevi sebzemiz brokoli. Çoğu zaman çocuklarımızın burun kıvırdığı ama aslında tam bir besin hazinesi olan brokoli, kolajen sağlığı için olmazsa olmazlardan. O da C vitamini açısından zengin, bu sayede kolajen sentezine doğrudan katkı sağlıyor. Ancak brokoliyi öne çıkaran sadece C vitamini değil, içerdiği sülforafan gibi bileşikler ve çinko gibi mineraller de kolajen üretimi için kritik rol oynar. Sülforafan, anti-enflamatuar özelliklere sahiptir ve vücuttaki iltihabı azaltarak kolajen yıkımını yavaşlatır. Unutmayın, kronik iltihaplanma kolajeni düşmanın en büyük dostudur. Çinko ise kolajen sentezinde görev alan enzimlerin düzgün çalışması için gereklidir. Yani brokoli hem kolajen üretiminizi teşvik ediyor hem de mevcut kolajen liflerinizi koruyor.
Brokoliyi buharda hafifçe pişirerek ya da zeytinyağlı limonlu salata olarak tüketebilirsiniz. Fırında sebze tepsisine ekleyebilir veya çorbalarınıza katabilirsiniz. Lezzetli olduğu kadar faydalı bir sebze. Kırmızı biberin, ıspanağın ve brokolinin kolajen üretimimize ve genel sağlığımıza nasıl harika katkılar sağladığını gördükten sonra sıradaki mucizevi sebzelerimize geçelim. Eminim bu sebzeler de mutfaklarınızda sıkça yer alıyordur ve zaten çok sevdiğiniz lezzetlerdir. Dördüncü sırada rengiyle ve tatlılığıyla sofralarımızı şenlendiren havuç var. Havuç denilince akla ilk gelen genellikle göz sağlığı olur, değil mi? İçerdiği beta karoten sayesinde gözlerimize iyi geldiği bilinir. Ancak havuç kolajen dostu sebzeler listesinde olmayı fazlasıyla hak ediyor. Beta karoten vücutta A vitaminine dönüştürülen güçlü bir antioksidandır. A vitamini cildin yenilenmesi ve onarımı için hayati önem taşır. Yeni cilt hücrelerinin oluşumunu teşvik eder ve cildin elastikiyetini arttırır. Bu da dolaylı yoldan kolajen liflerinin daha sağlıklı bir ortamda bulunmasına ve daha iyi çalışmasına yardımcı olur. Kolajeniniz sağlam olsa bile onu çevreleyen cilt dokusunun yenilenmesi ve korunması da genel genç ve dinç görünümünüz için önemlidir. Havucu ister çiğ olarak rendeleyip salatalarınıza katın, ister cacık içine doğrayın, ister yemeklerinize lezzet versin diye kullanın. Hatta ara öğün olarak çiğ havuç kemirmek hem sağlıklı bir atıştırmalık hem de kolajen dostu bir seçimdir. Havuç suyu da harika bir seçenektir. Ancak lifinden de faydalanmak için bütün olarak tüketmeye çalışın. Beşinci sebzemiz, mutfağımızın olmazsa olmazı, her yemeğe lezzet katan sarımsak. Sarımsak sadece yemeklerimize kattığı o eşsiz aromayla değil, aynı zamanda sağlığa olan mucizevi faydalarıyla da biliniyor. Kolajen sağlığı açısından sarımsak, içerdiği sülfür bileşikleri sayesinde öne çıkıyor. Sülfür, kolajen sentezi için gerekli olan taurin ve lipoik asit gibi maddelerin üretimine yardımcı olur. Kolajen liflerinin çapraz bağlar oluşturmasını sağlayan sülfür, adeta kolajen yapısının sağlamlığını artırır. Düşünsenize, kolajen lifleri bir zincirse, sülfür bu zinciri daha sağlam kılan halkalar gibi çalışır. Ayrıca sarımsak güçlü anti-enflamatuar özelliklere sahiptir. Vücuttaki kronik iltihaplanma, kolajenin hızla yıkılmasına neden olan faktörlerden biridir. Sarımsak, bu iltihabı azaltarak kolajen liflerinin korunmasına yardımcı olur. Yemeklerinizde bolca sarımsak kullanmaktan çekinmeyin. Zeytinyağlı yemeklere, salatalara, çorbalara, hatta kahvaltılıklarınıza birkaç diş sarımsak ekleyerek hem lezzeti hem de sağlığı artırabilirsiniz. Ve geldik altıncı kolajen dostu sebzemize, domates. Yaz aylarında sofralarımızdan eksik olmayan, rengiyle ve tadıyla içimizi ferahlatan domates, kolajen sağlığımız için de oldukça önemli bir yere sahip.
Domatesin en önemli özelliği güçlü bir antioksidan olan likopen açısından zengin olmasıdır. Likopen, cildinizi güneşin zararlı U V ışınlarından korumaya yardımcı olur. Güneşin zararlı ışınları kolajen liflerine en çok zarar veren dış etkenlerden biridir ve ciltte kolajen yıkımını hızlandırır. Domatesin likopeni sayesinde cildiniz adeta bir kalkanla korunur ve mevcut kolajeniniz daha uzun süre sağlam kalır. Ayrıca domates de iyi bir C vitamini kaynağıdır ve bu sayede kolajen sentezine doğrudan katkıda bulunur. Domatesi ister salatalarınızda çiğ olarak tüketin, ister menemen, çorba, sos gibi pişmiş hallerini tercih edin. İlginç bir bilgi olarak likopen pişirilince emilimi artar. Yani salça gibi domates ürünleri de kolajen desteği için harikadır. Yaz kış fark etmeksizin domatesi beslenmenize dahil etmek, kolajen sağlığınız için atabileceğiniz en basit ve lezzetli adımlardan biridir. Şimdiye kadar harika sebzelerle tanıştık ve vücudumuzun kolajen depolarını nasıl destekleyeceğimizi öğrendik. Kırmızı biberin C vitaminini, ıspanağın antioksidanlarını, brokolinin sülforafanını, havucun A vitaminini, sarımsağın sülfürünü ve domatesin likopenini konuştuk. Ama listemiz bitmedi. Gelin, kolajen üretiminizi destekleyecek diğer iki önemli sebzemize de yakından bakalım. Yedinci sıradaki sebzemiz son yıllarda mutfaklarda daha fazla yer bulan, tatlı tadıyla dikkat çeken tatlı patates. Normal patatese kıyasla daha zengin bir besin profiline sahip olan tatlı patates, kolajen sağlığınız için de oldukça değerli. Tıpkı havuç gibi tatlı patates de beta karoten yani A vitamini öncüsü açısından oldukça zengindir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi A vitamini cildin yenilenme süreçleri ve onarımı için kritik bir rol oynar. Cilt hücrelerinin sağlıklı bir şekilde büyümesini ve farklılaşmasını destekleyerek kolajen liflerinin bulunduğu ortamın kalitesini arttırır. Bununla birlikte tatlı patates aynı zamanda iyi bir C vitamini kaynağıdır ve bu da kolajen sentezinin doğrudan desteklenmesi anlamına gelir. Yani tatlı patates hem kolajen üretimini teşvik eden hem de mevcut kolajen yapısını koruyan çift yönlü bir etki sunar. Tatlı patatesi fırında közleyerek, haşlayarak püre haline getirerek ya da yemeklerinizin yanında garnitür olarak tüketebilirsiniz. Baharatlarla zenginleştirilmiş, fırınlanmış tatlı patates dilimleri hem lezzetli hem de çok besleyici bir alternatiftir. Ve son olarak sekizinci kolajen dostu sebzemiz pazı.
Türk mutfağında ıspanak kadar yaygın olmasa da özellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinde sıklıkla tüketilen pazı aslında tam bir vitamin ve mineral deposudur. Pazı C vitamini açısından zengindir ve bu sayede kolajen sentezi için gerekli olan temel bir yapı taşı sağlar. Ama pazıyı kolajen listemize dahil etmemizin bir başka önemli nedeni daha var. İçerdiği K vitamini ve antioksidanlar. K vitamini kemik sağlığı için kritik öneme sahiptir ve sağlam kemikler üzerlerine binen kas ve tendonların düzgün çalışması için bir destektir. Dolaylı yoldan kemik ve eklem sağlığınızı destekleyerek kolajenin bulunduğu tüm yapının güçlenmesine yardımcı olur. Ayrıca pazı serbest radikallere karşı savaşan antioksidanlarla doludur. Bu da kolajen liflerinin oksidatif stresten korunmasını sağlar. Pazıyı ister zeytinyağlı yemeğini yaparak, ister yumurtalı kavurarak, isterseniz de çorbalarınıza ve böreklerinize ekleyerek tüketebilirsiniz. Tadı ıspanağa benzer. Bu yüzden ıspanak kullandığınız pek çok tarifte rahatlıkla pazı da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi doğa bize kolajen depolarımızı güçlendirmek için ne kadar da cömert davranmış. Kırmızı biberden pazıya kadar uzanan bu sekiz sebze sadece mutfaklarımızın vazgeçilmez lezzetleri olmakla kalmıyor, aynı zamanda vücudumuzun adeta gençlik iksiri olan kolajeni desteklemek için inanılmaz bir güce sahip. Bu sebzeleri düzenli olarak beslenmenize dahil etmek, ellerinizdeki karıncalanmaların azalmasına, bacaklarınızdaki güçsüzlük hissinin hafiflemesine, eklemlerinizdeki ağrıların dinmesine ve genel olarak kendinizi çok daha enerjik, dinç ve canlı hissetmenize yardımcı olabilir. Unutmayın, önemli olan mucizevi tek bir sebze değil, düzenli ve çeşitli bir beslenme alışkanlığı edinmek. Küçük adımlar büyük farklar yaratır. Bu sebzeleri yavaş yavaş ve düzenli olarak beslenmenize ekleyerek zamanla kendinizi çok daha iyi hissettiğinizi fark edeceksiniz. Peki siz bu sebzelerden hangilerini seviyorsunuz? Belki de kolajen üretiminizi desteklemek için kendinize ait başka sırlarınız veya sevdiğiniz tarifleriniz vardır. Yorumlarda bizimle paylaşmayı ve deneyimlerinizi aktarmayı unutmayın. Sizin yorumlarınız ve geri bildirimleriniz bu topluluğun büyümesine yardımcı oluyor ve birbirimize destek olmamızı sağlıyor. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve daha fazla sağlık tüyosu, pratik bilgiler ve yaşa özel içerikler için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Sağlıklı, dinç ve enerjik bir yaşam sürmeniz dileğiyle her yaşta en iyi halinizle yaşayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere, sağlıkla kalın.